LAMİF Tarot ve Astroloji, hoş geldiniz arkadaşlar. Kasım ayında Kova, yükselen Kova ve Ay burcu Kovaları neler bekliyor kısaca bakacağız. Şimdi Kasım ayının astrolojik özetini kısaca anlatayım. Boğa burcunda bir dolunay, Akrep burcunda bir yeni ay yaşayacağız. Kasım ayı boyunca Akrep ve Yay'da retro yapacak olan Merkür var. 8 Kasım'da retrosu başlıyor. Gölgeli günlerle beraber. 1 Aralık'ta bitiyor ve 2 Aralık'ta düz seyrine geçecek. Bunların astrolojik etkilerini ayrıca video çekip paylaşacağım. Şimdi yükselen kovalar, siz aile, emlak, yuva konuları gündeminizde olacak olabilir. Anne babanızın sağlığıyla ilgili de konular gündeminizde olacak olabilir. Kasım ayı boyunca. Astroloji danışmanlığı, doğum haritası analizi, yani astroloji danışmanlığı içinde doğum haritası analizi, bir yıllık öngörü, işte yeni ay, dolunay fazları. Bunlarla ilgili danışmanlık almak isterseniz benim iletişime geçebilirsiniz. Astroloji da tarotla ilgili tüm danışmanlıklar için WhatsApp iletişim numaram videonun sonunda ve açıklama kısmında var. Astroloji yorumlarını, danışmanlıklarının karşılığını Word olarak yazılı sunuyorum ki her zaman bakın, gerekirse belli tarihleri not edin diye. Tarot danışmanlığı telefona karşılıklı oluyor. Eğer zamanım yok, ben telefonda o kadar zaman geçiremeyeceğim diyenleriniz içinse ben genel bir bakım yapıyorum, sorularınızı cevaplıyorum, ses gönderiyorum. Başka ne söyleyeceğim? Hafta sonları cuma, cumartesi, pazar danışmanlık için iletişime geçtiğinizde, hani o gün olmasa bile ilerisi için ama o gün iletişime geçtiğinizde indirimli danışmanlıklar veriyorum. Danışmanlık ücretlerim alma verme dengesine göre hesaplandı, düzenlendi. Ucuz ya da pahalı değildir arkadaşlarım. Evet, bunun dışında her türlü soru, danışmanlık, bilgi, WhatsApp iletişim numaramdan ulaşabilirsiniz. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Şimdi sevgili kovalar, <clears throat> sevgili kovalar, şimdi şunları şöyle bir karalım. Şimdi aşk ilişkilerle başlayıp iş, kariyer, para ve aileye bakıp bitireceğiz. Bakalım Kasım ayında sizleri neler bekliyor? Önce aşk ilişkilerden başladık.
Bunu tek başına yorumlayayım. Kılıç dörtlüsü. Kendinizi bazı konu ve kavramlarda, ben burada eş, partner, aile ve bunlarla ilgili duygusal, bu insanlara karşı duygusal yakınlaşma ya da kırılmalara karşı kendinizi koruduğunuz görünüyor. Evet. Bunu o yüzden bunu sadece tek başına yorumlayıp geri koydum. Şuraya düştüğü için şöyle yorumladım yani. Değnek ası, kupası, kılıçası, kılıç prensi. Şimdi aşk ilişkilerde arkadaşlarım, evli olanlar, uzun ilişkisi olanlar, yani burada benimle uyumlananların çoğunun ya evlisiniz ya da uzun ilişkiniz var. Şimdi şu asa beşlisine bir bakalım da sonra devam ederiz. Burada bir sinsice, kurnazca bir durum var. Bunun ne olduğuna bakalım. Anladım. Şimdi ileriye yönelik bir plan, proje, bununla ilgili bilinçli olarak partneriniz ya da eşiniz artık her kimse bilinçli olarak sessiz kalıyor, hareket etmiyor. Yani durgun bir zaman. Aslında siz iletişime geçip bunu bir hızlandırmak istiyorsunuz. Yani partnerinizden bir iletişim gelsin istiyorsunuz ama o bilinçli olarak ileriye yönelik bir plan yapmamak, harekete geçmemek, artık sizin hayatınızdaki konu kavram neyse bunu bilinçli yaptığını bilin. Yani bilinçli olarak sessiz kalıyor ve biraz zamana bırakmış. Eğer bir küslüğünüz varsa mesela belki bir özür bekliyorsunuzdur ama o şu an bunu yapmıyor. Yani ve bunu bilinçli yapıyor. Yani sizi tanımış, belki de sessiz kaldığında onun istediği sonuçlar olacak. O yüzden ya da konuşursa bir küslük olabilir. O yüzden geleceğe yönelik bir durum yok. Şimdi bu durumda sizin çok canınızı sıkıyor. Şimdi siz karşı taraftan bir özür bekliyorsunuz. Şimdi üçüncü kişiler, bakın yakın akrabalar, yakın arkadaşlar ve kardeşlerle ilgili bir sıkıntı, bir dedikodu, bir laf söz gelme gitme durumları olmuş olabilir. Siz karşı taraftan özür bekliyorsunuz. Şimdi o özür gelmedikçe de çok canı sıkılıyor. Yani biraz daha eğer karşı taraf, yani bu partneriniz kadın erkek olmanız fark etmez ve karşınızdakinin de kadın erkek olması fark etmez. Partneriniz yakın zamanda size bu özrü Çünkü siz bir özür bekliyorsunuz. Yani burada huzurunuz bir kaçmış. Bakın huzurlu bir ortamdan huzur kaçmış. Bu özür gelmezse ya da özür ya da açıklama gelmezse siz bütün öfkenizi bu insana boşaltabilirsiniz. Ve bunun sonucunda öncelikle kendinizi ifade ettiğinizin rahatlığı, sonra ben sizi ilahi plana <laughs> havale ediyorum. <laughs> Aşama aşama. Sonra da ilişkinin içinde ya da yani mesela evlisinizdir, evin içindesinizdir, ilişkinin hala içindesinizdir. Ya da oradan ayrılarak ya da aynı evin içinde ya da ilişki devam ederken kendi işinize, gücünüze, yolunuza bakmak, onlara sırtınızı dönme durumu var. Ya da o ortamdan çekip gitme durumu var. Şimdi bu durum sadece bir tane konu Kasım ayında olacak bir spesifik bir durumda olabilir. Mesela Akrep yeni ayında Merkür Retro'da var ya, geçmiş konular depreşebilir. Mesela siz annenize ya da kayınvalidenize ziyarete gitmişsinizdir. Orada geçmiş konulardan konular açılabilir. Siz herkesi olduğu yerde bırakıp çekip gidebilirsiniz. Bakın bu da olabilir. Şimdi burada bu ortalığı karıştıran kişi masum görünürlü bir sinsi. Kadın ya da erkek olması fark etmiyor. Aziz, aziz çıktığına bakmayın. Yani böyle ay ben onu demek istememiştim. Yok canım yanlış anladım. <laughs> Vardır ya öyle. Ha, bir de eğer şimdi burada annelik ve çocuk konuları da çıktığı için mesela çocuğu daha başarılıdır, işte iyi para kazanıyordur ya da iyi bir okul kazanmıştır ya da iyi bir mesleği vardır falan filan. Burada çocuk konusuyla ilgili hani göstere göstere sizin çocuğunuz belki o kadar başarılı değildir ya da onun çocuğu vardır sizin yoktur vesaire vesaire. Yani ama çocuk ve annelikle ilgili bir konu kavram sanki bilinçli olarak sizin böyle burnunuza sokulmak istenebilir. Şurada bir sinsi davranıştan bahsettim ya ve Azize'nin yanında Kılıç Prensi geldi. Yani burada bir şeyler sizin gözünüzün önüne sokularak sende yok bende var. Benim çocuğum şu kadar başarılı. Ay benim çocuğum bana hediye işte şunu aldı bunu aldı. Ya örnek veriyorum, başka bir şey de olabilir. Ya da çocuğunuz yoktur, onun vardır, onu gözü sokuyordur gibi gibi. Şimdi bunun dışında parasal bir konu olabilir. Sizin işiniz yoktur, onun ya da eşinizin işi yoktur ya da sizin yoktur artık bilmiyorum. Yani burada bir aileyle ilgili, belki bir mirasla ilgili bir para konusu da olabilir. Yani ya da yeni bir sorun icat edilmiştir. Çünkü bir yenilik, bir başlangıç da var.
Burada yani herkes kendi durumuna göre alsın. Aşk ilişkilerde üçüncü kişilerin oyunlarına gelmeyin. Burada manipülasyon, yani ilişkinizi başkalarının sizi bilinçli üzmesine göre ayarlamayın. Bakın burada öfkeyi boşaltmak, çekip gitme durumları var. Yani karşı taraf zaten çok bilinçli yapıyor bunu. O yüzden ailenin kıymetini bilin. Yani burada yine de sonrasında belki ya da eğer siz bu farkındalığa ulaşmışsanız ya da bu videoyu daha önce, yani şimdi çekip gönderiyorum ya, paylaşıyorum ya, şimdi bu videoyu dinleyenler böyle bir oyunu keşfettiklerinde ha dur ben akılcı davranayım, aileme sahip çıkayım, ailemde kökleneyim, onlar da kendi çamurlarında boğulsunlar diyebilirsiniz. Mesela diyelim ki çocuğu çok başarılı oldu. Siz daha böyle şey yapın. Aa, aferin çocuğum, çok güzel, harikasın. <laughs> Yani burada aile, kendi aile, çekirdek ailenizi koruyun. Onlar zaten sizi kızdırmak ve sizin içinizdeki daha önce öfkeli halinizi gördülerse onu ortaya çıkarmak için bu tür davranışları yani kazıyorlar, kaşıyorlar yani. Yani bu bilinçli olun. İşte aşk ilişkilerde şu an biraz aile konuları çıktı ama ne görüyorsam onu söylemek durumundayım. Şimdi bir de şu kılıç asına bakalım. Burada evet çok ailede sert, net kavramlar var. Mesela şuraya bakalım. Yani bu detayını alalım. Değnek ikilisi. Kılıç ikilisi. Araba. Şimdi aşk ilişkileri için baktığım için şunu söyleyeyim. Uzun süredir devam eden ama bir türlü imzaya doğru gitmeyen bir ilişkiniz varsa ve siz artık bir netlik istiyorsunuz ve karşı tarafta hala duruyorsa ve sizin de geleceğe dair bu ilişki nereye gidecek durumlarınız varsa bakın araba kartı diyor ki bu konu senin hayrına bir şekilde netleşecek. Ancak daha zamanı var, bu bir. İkincisi senin hayrın neyse bu insandan ayrılmak mı ona göre olacak. Bu insanla devam etmek mi ona göre olacak. Ama ayrılık çok görünmedi. Ayrılık olsa bile hemen olmayacağını söylüyor. Ama uzun vadede muradına ereceksin. Yani bu insan düzgün bir insansa, sen bunu hak ediyorsan, o seni hak ediyorsa o zaman evet muradına ereceksin ama zamanı var. Sabırlı olmanı söylüyor. Bir bitiş olacaksa bile ani bir bitiş görünmüyor arkadaşlar. Şu an aşk ilişkilerde söyleyeceklerim bunlar. Bunun haricinde bireysel danışmanlık alın. Ben bütün herkese bakamayacağım için yurt dışından da danışanlarım var. Güvendiğiniz bir astrologdan ya da tarot danışanından alın. Benden de alırsanız yardımcı olurum. Ben illa benden alın demiyorum yani ama önünüzü görerek devam edin. Şimdi iş, kariyer, paraya bakalım sevgili kovalar.
Tılsım şövalyesi. Kılıç onlusu. Ay böyle söylüyorum ya sonra da sıkılıyorum. <laughs> Düşünemiyorum, o yüzden söylemeyeceğim. Ama burada bakın çok açık ve net değil mi? Çok sizi hayal kırıklığına uğratan bir haksızlıkla karşılaşmışsınız. Yani burada iş, kariyer, parada ya aldığınız paralar, pardon verdiğiniz borçlar geri gelmemiş ya da aniden işten çıkarılma durumu olmuş olabilir. Hani kamu ya da özel. Kamu kolay kolay çıkaramaz ama iş, özel hayat biraz da, özel sektör biraz daha kolay çıkarır. Ama burada iş, kariyer, parada belki istediğiniz konuma sizi atamadılar ya da terfi ettirmediler. Bakın çok büyük bir hayal kırıklığı var. Oo, şeytan da geldi. <laughs> Eğer siz bireysel, siz kendiniz paranızı koyup bir iş yapmak istediyseniz de çevresel şartlar, ülkenin durumu, iş yeri açmak istediğiniz yerin durumu, yani çevresel şartlardan da kaynaklı olarak bu iş olmamış. Yani belki başlamadan bile bitmiş olabilir. Bakın çünkü yani sizin tutkuyla yaptığınızı beraber yola çıktığınız insanlar aynı tutkuda olmamış olabilir. Ama artık şu zorlu zamanlar belki bu durumu bir 3 ay içerisinde yaşamış olabilirsiniz. Bu zorlu durumlar sizi biraz içinize çekmiş, kendinizi üzmüşsünüz. Yani ay neden olmadı? Ya her şeyde aslında çok güzeldi, projem iyi bir projeydi, neden olmadı diye düşünmüş olabilirsiniz. Biraz üzülmüşsünüz siz ama sağlığınıza kavuşup özellikle sağlık anlamında bir dengeye geliyorsunuz. Siz şimdi iş, kariyer, parayla ilgili yeni bir yola çıkacaksınız. Bakın denge kartı burada da çıktı. Şimdi bu iş ister kendi işinizde yapmak, ister başka bir yerde işe girmek olsun. Şimdi bununla ilgili bir yola çıkacaksınız. Şimdi eğer bu ya da benzeri bir projeyi tekrar hayata geçirmekse bunu hiç kimseye söylemeyeceksiniz. Hiç kimseye söylemeyeceksiniz. Çünkü diyorsunuz ki ben çünkü sonra çok üzülüyorum. Olmadığında çok üzülüyorum. Ben bunu gizli saklı yapayım. Kimseden de destek almayayım. Yani eğer yeni bir ortaklık ya da yeni insanlar, mesela eleman alacaksınızdır, ekip kuracaksınızdır. Bunu da başka bir yerde yapayım. Yani şu eski çevrem bunu çok da bilmesin. Çünkü nazar etkisi olabilir diye düşünüyorsunuz. Şimdi burada yapabilme gücünüzün farkındasınız. Yani eğer para, zaman, emek, her şey benim elimde olursa ben kesinlikle tekrardan gücümü kazanır ve bunu yaparım diyorsunuz ve yapacaksınız da. Şimdi Kılıç altılısına bir destek alalım. Bakalım ne demek istiyor. Şimdi eğer siz daha önce bu işi aileyle yaptıysanız ya da bu işin içeriğinde bir aile şirketi varsa diyorsunuz ki artık ben aileyle iş yapmam. Yani ben kendim yapayım. Yani bir bireysellik var. Bir de bakın bireysel olarak bir dengeye gelmek var. Ben yani burada ego çalıştırmak değil bu kesinlikle. Yani ben zaten bunu kendim yaparım. Diğer insanlar bana destek değil, köstek oluyorlar. Ben kendi hayatımın sorumluluğunu ve kendi çekirdek ailemin sorumluluğunu almalıyım diyorsunuz. Ve artık daha önce şu olmadı ya, daha önce birkaç kişiyle yapıp bunu da aileyle yaptıysanız şu an bu şekilde düşünmüyorsunuz. Şeytana da bir destek alalım. Öncelikle mesela neden bu olmadı? Bakın parasal konular, bürokrasi konuları, dedim ya dış etkiler çok etkili olmuş. Evet, biraz burada iş, para, enerji anlamında hiç kimse elini taşın altına koymamış yani. Zaten işler size kalmış. O zaman da siz diyorsunuz ki zaten bürokrasik anlamda da, bürokrasi anlamında da engellerle karşılaşmışsınız. Zaten ben her şeyi yapacaksam diğer üçüncü kişilere gerek yok. Ben kendim yaparım. Bunu gizli gizli yaparım. Her şey olup bittikten sonra açıklarım. İşte ben dükkan mı açacaksınız? Dükkan açtım. Bir site mi kuracaksınız internet ortamı? Onu yap. Artık siz kendi işinize, iş durumunuza göre düşünün. Dışarıda çok güzel bir yağmur var. Hangi şehirden izliyorsanız bana yazın. Sizin şehrinizde de var mı? Ben şu an Antalya'dayım. Evet, şimdi büyücüye bakalım. Aa, yine güneş kartı. Bakın zaten siz kendi içinizdeki bütün yapabilme enerjisi gayet yüksek ve bir güneş gibi parlayacaksınız. Şimdi diyor ki tam istediğin hedeflere ulaşamasan bile oraya yaklaşacaksın diyor. Çünkü yavaş yavaş adım adım yani belli bir düzene geçtikten sonra bir duraksama dönemi, yani yıldıza ulaşmadan hani istatistikte vardır ya bir şey eğrisi, unuttum şimdi. <laughs> Şöyle gelir, orada bir doyum noktası vardır, orada bir müddet durur. İnişe de geçebilir, çıkışa da geçebilir ama tam istediğiniz hedef olmasa bile bir müddet aynı seviyede durup orada devam edeceksiniz. Şimdi buradan benim anladığım, siz kendi hedeflerinize ulaşmak için bir müddet bir yerde Sabit gelirli çalışacak da olabilirsiniz. Demek ki şu an ülkenin ya da ekonominin şartları ya da dünyanın şartları, dünyanın ekonomik şartları uygun değil. Demek ki ben biraz maaşlı işte çalışayım, biraz birikim yapayım. Şartlar oluştuğunda tekrar yapayım. Bilincine de gelecek olabilirsiniz. Evet, burada anlatacaklarım da bu şekilde. Ama şöyle özetlersem sizin için iyi şeyler olacak. Şimdi Kasım ayında ailede sizleri neler bekliyor sevgili kovalar? Yükselen kova ve ay burcu kova olanlar. Plüton zaten sizin burcunuzun üzerinden geçiyor. Zaten siz ister istemez her konuda, yani ki öncelikle bireysel olarak değişim dönüşüme uğrayacaksınız. Sizi değiştiriyor ve özgürleştiriyor. Artık hayatınızda hangi konularda zincirdeyseniz, iş, aşk, evlilik, bekarlık, işte akrabalar, neyse yani oradan özgürleştirecek ama değiştirip dönüştürerek ve Plüton hiçbir zaman bunu kolay yapmaz. Plüton bizi çok sever. Bunu biraz zorlayarak yapar ama yani oradan biraz ders alırsınız, biraz zorlanırsınız ama o değişim dönüşüm tamamlandığında muhteşem bir şey olur. O yüzden hiç Plüton'a kızmayın. Gayet güzel ilerleyecek. 3 3. Ha evet, bunu alacağım. Ailede bir şeylere çok kırılmış ve üzülmüşsünüz. Ama bir daha asla kimse beni böyle üzemez diye de bir kendinizi korumaya almışsınız. Bakın tılsım yedisi, tılsım yedisi. Şimdi burada karşı tarafı üzen siz de olabilirsiniz. Ama benim burada gördüğüm hem bir mahcubiyet var. Çünkü bu bir anda olmuş bir şey değil. Çok sabırla beklenilen ve bir anda öfke patlamasıyla olan bir şey olabilir. Karşı taraftan da özür bekliyorsunuz. Sizin de diyorsunuz ki evet, onlar o filan kişiden kesinlikle özür bekliyorum. Ama benim de şu şu konularda hatalarım vardı. Eğer o benden özür dilerse ben de kendimi ifade ederim. Bakın yeni ay, yani akrep yeni ayında bu konular gündeme gelebilir. Zaten yükselen kovalar siz aile, emlak, yuva konularından alıyorsunuz. O zaman o benden özür dilerse ben de ondan özür dilerim ve bir barış sağlanır. Zaten ben de çok da küsmek taraftarı değilim diyorsunuz ve böyle bir fırsat çıktığında değerlendireceksiniz. Ama şartınız var. Önce o taraf özür dileyecek diyorsunuz. Ben sabırla beklerim. Sıra bana gelirse ben de özrümü dilerim diyorsunuz. Evet. Şimdi tılsım dokuzlusu bana ne demek istiyor ya da size? <laughs> Şimdi sizin ya da aile bireylerinden birinin içinde bir cevher var. Tamam mı? Bu ortaya çıkacak, bu keşfedilecek, bu ortaya çıkacak ve bu insan siz ya da dediğim gibi aile bireylerinden birisi büyük bir şans yakalayacak. Hadi bakalım bu kim? Kim ya da kim demeyeyim de tabii bilemeyiz onun kim olduğunu. Şimdi bazı insanlar sadece çekirdek ailesi, bazı insanlar da daha geniş, yani büyük bir aile olarak yaşıyorlardır. Büyük aile olarak düşünebilirsiniz. Kılıç sekizlisi. Bakın yani bu içerideki cevher böyle gizli saklı böyle büyüyor ama daha ortaya çıkmamış. Ama çıkacak, ama bu çıktığı zaman da şöyle bir şey olacak. Bu ortaya çıktığında kişiye bir sorumluluk yükleyecek. Kişisel ve toplumsal bir sorumluluk da olabilir bu ama bu şansı iyi değerlendirmek gerekir. Bu şansı iyi değerlendirdiğiniz zaman yani ben bunun biraz toplumsal bir sorumluluk olduğunu görüyorum. Çünkü insanların ruhen bir uyanışa geçmesine etki edeceksiniz. Tamam mı? Yani edecek ya da o kişi. Ya sizsiniz bu ya da aileden birisi. Tılsım Prensi burada da çıktı. Yani bu insan toplum içerisinde iyi bir konuma gelecek ve bunu hak ederek gelecek. Bu içindeki cevher ortaya çıktığı zaman ve büyük bir şans yakalayacak. Şimdi dediğim gibi siz ya da aile bireyinden birisi bu ortaya çıktığı zaman kendisini öncelikle insanların eleştirisinden bir korumaya çalışacak. Kendisini doğru ifade etmekle ilgili sabırla ilerleyecek. Ve yani yüksek yüksek oranda olumlu ilerleyecek. Çünkü bu biraz toplumsal bir sorumluluk. Şimdi mahkemeye bakalım. Kılıç altılısı. Bu insan şehir değiştirebilir. Yani ya da yani şöyle söyleyeyim, şehir ya da ülke değişikliği olabilir. Bunu ailesiyle de yapacak olabilir. Ve bu konuda özellikle öncelikle manevi bir hak ediş ve sonrasında artık bu durum yani burada maddiyattan çok maneviyat var. Maneviyatla ilgili bir yola çıkış, hak ediş, başarı elde etme ve bunu bütün insanlığa yayma. Bakın Tılsım Kraliçesi kökleşme, yani dünya ailesine yayma durumu var. Tamam mı? Ay bu ne acaba ya? Çok <laughs> merak ettim. Bu ne acaba? Şimdi gelelim Tılsım Yedilisine. Şuradaki Tılsım Yedilisine bakacağım.
Tılsım dörtlüsü. Değnek. Bu insan ya da dediğim gibi bu kişi siz de olabilirsiniz. Evet, sizi olumsuz etkileyecek, yolunuzdan ya da o kişi yolundan saptırmaya çalışacak durumlar olacak olabilir. Ama bu insana tavsiye şu ki sen her ne anlamda yola çıktıysan bu şansı değerlendir. Diğer olumsuz etkilerden kendini koru. İş, aşk, konu, toplumsal misyon her neyse bu konu. Şimdi herkese göre değişecektir tabii ama ben daha çok toplumsal misyon olarak görüyorum. Buna sahip çık. Yani bunu sahiplen ve hislerine güven. Çünkü ilahi plandan seni zaten bakın beşler de var. İlahi plandan seni koruyacak. İlahi plan seni koruyacak. Şimdi Tılsım Prensi'ne de bakıp burayı bitirelim. Yine kılıç altılısı çıktı. Güneş. Burada iki tane çıktı, hadi alalım. Kupa onlusu, kılıçası. Evet. Yani bu amaçla bu şansı değerlendirdiği zaman bu kişi ya da siz bakın bir güneş gibi parlayacaksınız. Net olacaksınız ve kupa onlusu. Yani dediğim gibi insanlığa bir şey sunuyorsunuz ve tanınıyorsunuz. Dediğim gibi bu siz ya da aile bireyinden birisi. Hayır olsun inşallah. Tanınacaksa biz de görürüz. Şimdi burayı toparlıyorum. Hatta toparlarken bitiş konuşmasını yapayım. Her şey gönlünüzce ve hayrınıza olsun. Sevgiyle kalın.